Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir meyve soslu tart kek yapacağız. Bunun için öncelikle karıştırma kabıma iki adet yumurta alıyorum. Oda sıcaklığında olursa daha güzel kabarır. Üstüne bir çay bardağı kadar şeker ekledim. Bunları güzelce yumurtam beyazlaşana kadar çırpıyorum. Üzerine bir çay bardağı kadar süt ekledim. bir çay bardağı kadar sıvı yağ. Un olarak da bir su bardağı artı bir su bardağının üç bölü dördü kadar un ekliyorum ama sizin ununuzun cinsine göre de bir buçuk ya da ikiye de çıkabilir. Ona dikkatli olarak eklerseniz daha iyi olur. Bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozu ekliyorum. Daha sonra bunları güzelce çırpıyorum. Tart kalıbımızın yapışmaması için sıvı yağ ve ben üzerine un ekledim. Ama çok hafif yapıştı. Katı yağ ile daha iyi olacağını düşünüyorum. Genelde daha iyi sonuç gösteriyor. Üzerine bir de un eklerseniz çok iyi olur ama bizim evde sıvı yağ kalmamıştı. Ama yine de kötü olmadı. Çok problem çıkarmadı. Siz yine evinizde yoksa bu şekilde yapabilirsiniz. Sonra bütün harcımı üzerine boşaltıyorum. Kenarlara doğru iyi ve dengeli kabarsın diye kenarlarına kek harcından sürüyorum. Önceden ısıtılmış yaklaşık fırınınızın pişirmesine göre yüz elli ya da yüz yetmiş derece arasında bir fırında pişirebilirsiniz. Ben yüz altmış derecede pişirdim. Burada kenarlardan açıyorum yapışmaması için. Daha sonra kalıbımdan çıkaracağım. Benim çok hafif yapıştı. Ben de yapışan kısımları çıkarıp tekrar üstüne yapıştırdım. Çok küçük olan yer dışında herhangi bir problem yaratmadı. Siz de böyle yapabilirsiniz eğer yapışırsa. Yine biraz süt dökeceğim. Daha yumuşak bir kek olacak bu sayede. Ben bir kenarda hazır meyveli sos yapmıştım. Daha pratik oluyor ama siz evde isterseniz daha farklı bir sos, çikolata olabilir ya da kendiniz de meyveli sos yapabilirsiniz. Ama daha pratik olduğu için ben böyle tercih ettim. Daha sonra üzerine beyaz çikolatayla kremayı karıştırmıştım. Bunu erittim benmari usulü. Üstüne süs yapmak için kullanıyorum. Yine siz hazır beyaz çikolata da kullanabilirsiniz. Ben evde normal beyaz çikolatayla yaptım. Üzerine çektiğim şeritlerden sonra onları bir çubuk yardımıyla gösterdiğim gibi aşağı yukarı yönde çektim. Çok güzel bir desen oluyor bence. Hem de göze hitap etmiş oluyor. Misafir sayım sekiz kişiydi. Bu yüzden sekize böldük. Ama siz isterseniz daha küçük dilimlere de bölebilirsiniz. Yapacaklara afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.